Sınıfın gözdesi olan çocuğa verilen en iyi ders neydi? Herkesin sınıfında mutlaka her öğretmenin favorisi olan bir çocuk olmuştur. Bizim sınıfta da öyle birisi vardı. Kendisi ne ders çalışırdı ne de ödev yapardı. Yine de notları iyi gelirdi. Fakat bunun sebebi akıllı olduğu için değil, her öğretmene yağ çektiği içindi. Okulu adeta bir popülerlik yarışması gibi görüyordu. Gülümse, iltifat et, hemen öğretmenlerin gözdesi ol. Bir süre işe de yaradı. Ta ki tarih sınavına kadar. Sınavda eski uygarlıklar gibi temel konular vardı. Sınav başlar başlamaz çocuk ilk soruya baktı ve dondu kaldı. Sonra herkesin önünde el kaldırıp "Bu sınavı yarın olabilir miyim? Çalışmaya vaktim olmadı." dedi. Tüm sınıf ona döndü. Öğretmen bir süre baktı ve "Hayır." dedi. Çoğumuz sınavı hızlıca bitirdik ama o çocuk sanki cevaplar sihirli şekilde belirecekmiş gibi kağıda bakıp durdu. Sonunda pes etti ve köşeye karalamalar yaptı. Sınavı teslim ettiğinde öğretmen ona "Cidden mi?" der gibi baktı. Sonra sınavları hemen okudu. Ben pek iyi aldım, bazıları orta, bazıları düşük not aldı. Ama öğretmenin gözdesi çocuk sınav kağıdını görünce hiçbir not göremedi. Öğretmen çıkıp "Bazılarınız bu sınavı pek ciddiye alamadı. Bu yüzden tüm sınıf tekrar sınav olacaksınız." dedi. Herkes bunun aslında kimin yüzünden olduğunu biliyordu. O çocuk utancından kıpkırmızı oldu. Ama o günden sonra değişti. Artık bahane yok, yağcılık yok. İlk kez gerçekten çalışıp hakkıyla geçti.